Allah'a duyulan sevgi nasıl olmalıdır? Allah'a karşı duyulan sevgi, birçok duygunun birleşmesinden oluşan çok köklü bir sevgidir. Bu sevginin içinde sonsuz bir güç sahibi olan yaratıcının karşısında hissedilen teslimiyet duygusu ve sonsuz bir merhamete duyulan güçlü bir güven duygusu vardır. Ayrıca Allah'ın sonsuz aklına karşı hissedilen saygı ve sonsuz güzelliğine karşı duyulan büyük bir hayranlık da vardır. Yüce Allah'ın her şeyin sahibi olduğunu bilmenin getirdiği bir sadakat ve bağlılık da bu sevginin içindedir. Bütün bunların bilincinde olan insan, Rabbine karşı çok coşkulu bir aşkla bağlanır. Allah'a karşı duyulan sevgi, gerçek ve saf sevgidir. Allah, Kur'an'da Allah'tan başkasını şirk koşanların çarpık sevgi anlayışları ve buna karşı gerçek müminlerin Allah'a karşı besledikleri katıksız sevgi hakkında şöyle buyurur. Allah'tan başkasını eş ve ortak tutanlar vardır ki, onlar bunları Allah'ı sever gibi severler. İman edenlerinse Allah'a olan sevgileri daha güçlüdür. O zulmedenler azaba uğrayacakları zaman muhakkak bütün kuvvetin tümüyle Allah'ın olduğunu ve Allah'ın vereceği azabın gerçekten şiddetli olduğunu bir bilselerdi. Sevilmeye layık olan asıl varlık Allah'tır. Çünkü bizi mutlu eden, hoşumuza giden, beğenimizi kazanan her şey Allah tarafından yaratılan nimetlerdir. Güzelliğin asıl sahibi O'dur. Dolayısıyla insan, gördüğü ve beğendiği her şey karşısında sevgisini asıl olarak Allah'a yöneltmelidir.